Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Türkçe dersindeyiz. Konumuz ne? Olumlu ve olumsuz cümle. Bakın, olumlu, olumsuz cümle. Tersi olan cümle değil, olumsuzu. Ne demek bu? Çocuklar, gerçekleşen olay ya da durumları anlatan cümlelere olumlu cümle denir. Gerçekleşen bir olay ya da durum. Bakın, bu gerçekleşen olayın ya da durumun güzel bir şey olmasına gerek yok. Önemli olan o işin gerçekleşmiş olması. Buraya özellikle dikkat edin çocuklar. Peki olumsuz cümle nedir? Gerçekleşmeyen olay ya da durumları anlatan cümlelere de olumsuz cümle denir. Tersi farklı bir şey, olumsuzu farklı bir şey. Peki nasıl yaparız? Çocuklar, olumlu bir cümleyi olumsuz yaparken eylemin sonuna ma, m eki veya değil gibi bir sözcük getirebiliriz. Tekrar ediyorum. Olumlu cümleyi olumsuz yaparken eylemin sonuna ma, m eki veya değil sözcüğü getirebiliriz. Onu yaparsak cümleyi olumsuz yapmış oluruz. Şimdi biraz etkinlik yapalım. Çok daha iyi göreceksiniz. Akıllı çocuklarım benim. Evet çocuklar. Şimdi geldik. Evet diyecekken evet oldu. İki kere oldu ama güzel oldu. Tekrarlayalım o zaman. Evet çocuklar. Etkinliğimize geldik. Şimdi bunlar olumlu mu, olumsuz mu ona bakacağız. Olumluysa tik işareti yapalım. Olumsuzsa çarpı koyalım. Ne dersiniz? Evet. Tamam yapalım. Kimseye söylemeyin kendi aramızda. Hadi bakalım. Emir ödevini yaptı. Eylem yapılmış mı? Yapılmış. O zaman bu olumlu bir cümledir. Muhammed erken uyumadı. Ne yapmış? Eylem olumsuz. Erken uyumamış. O zaman bu olumsuz bir cümle. Berra odasını toplamadı. Kız niye toplamadın odanı? Eylem olumsuz. O zaman ne yapıyoruz? Diyoruz ki olumsuz bir cümle. Bir daha topla ha. Annen kızar bak. Zaten kızmasa toplaman gerekiyordu. Kaan bugün üzgün değil. Çocuklar buraya dikkat ediyoruz. Eğer Kaan bugün üzgün deseydi bu olumlu bir cümleydi. Kaan bugün üzgün değil deyince bu olumsuz bir cümle oldu. Çünkü değil kelimesi cümleleri olumsuz yapar. Anlamına bakmıyoruz çocuklar. Yazılışı itibariyle söylüyoruz. Buraya dikkat edin.
Aren yere düştü. Ay vah, bir yerin acıdı mı acaba? Acımamıştır inşallah. Aren yere düştü. Bu normalde kötü bir durum ama çocuklar cümleye bakacağız biz. Aren yere düştü. Eylem olmuş mu? Olmuş. O zaman bu olumlu bir cümle. Burhan kardeşini sevdi. He, kardeşini sevdi. Ha, iyi bir abi olmuş demek ki. O zaman buradaki eylem olumlu. Kardeşini sevdi. Olumlu bir cümle. Kerim işlerini tamamen bitirdi. Aferin sana Kerim. Hep böyle ol. İşlerini tamamen bitir. O zaman bu olumlu bir cümle. Ela arkadaşını aramadı. Niye aramadın kız? Belki de seni beklemiştir dakikalarca. Eylem oldu mu? Olmadı. O zaman olumsuz bir cümle. Ömer yere düştü. Eyvah, iki defa yazmışız. Ömer yere düştü. Bu da nasıl bir cümle? Olumlu bir cümle. Bizim çocuklar da hep yere düşüyor. Aren de yere düşmüştü. Ömer de yere düşmüş. İkisi tanesini aynı yazmışız. Neyse. Ecem kalemini kırdı. Yaptığı iş iyi bir iş değil ama eylem yapılmış mı? Yapılmış. O zaman bu olumlu bir cümle. Ama Ecem sen bir daha kalemini asla kırma. Tamam mı? Arkadaşım beni duymadı. Arkadaşım beni duydu deseydik olumluydu. Ama beni duymamış. Hey sana diyorum arkadaş duysana ya. Ne yapalım, duymadı. O zaman bu olumsuz bir cümle çocuklar. Olumlu ve olumsuz cümleler bu şekilde. İsterseniz biraz bunlarla ilgili çalışma yapalım. Haydi bre. Evet çocuklar, olumlu anlam taşıyan eylemlerle olumsuz anlam taşıyan eylemleri örnekteki gibi eşleştirelim. Çok kolay. Gördüm, görmedim. Alacağım, almayacağım. Yedim, yemedim. Uyudum, uyumadım. Gel, gelme. Bakın dikkat edin. Gel, git değil. Git zıttı olur. Gel, gelme. Sonuna M getirdik. Yazdım, yazmadım. Bu kadar. Çocuklar hemen olumlu cümlelerin başına artı, olumsuz cümlelerin başına eksi koyalım. İki gün önce başladığım kitabı bitirdim. Olumlu.
Annem parka gitmeme izin vermedi. Olumsuz. Yemekten sonra dişimi fırçaladım. Olumlu. Kardeşim dün gece hiç uyuyamadı. Olumsuz. Ablam ödevini bitirememiş. Olumsuz. Artık sözlük kullanmayı beceriyorum. Olumlu. Çizgi film izlemek çok hoşuma gidiyor. Olumlu. Ninem beni duymadı. Olumsuz. Her gün mutlaka kitap okurum. Olumlu. Annem hasta olunca işe gitmedi. Olumsuz. Bu kadar. Çocuklar olumlu cümleleri olumsuz cümleye çevirip yeniden yazalım demiş ama biz isterseniz uzun uzun yapmayalım. Sadece çevirdiklerimizi yapalım. Yani eylemi yapalım. Cumartesi günü kuzenim gelecek. Cumartesi günü kuzenim gelmeyecek. Babam ıspanak yemeğini seviyor. Babam ıspanak yemeğini sevmiyor. Mavi çizgili kazağımı giyeceğim. Mavi çizgili kazağımı giymeyeceğim. Bu akşam teyzemlere gideceğiz. Bu akşam teyzemlere gitmeyeceğiz. Burada ne yapalım? Burada da çocuklar olumsuz cümleleri olumlu cümle yapalım. Oyuncaklarımı arkadaşımla paylaşmadım. Olmaz. Paylaştım. Ödevlerimi cuma gününden bitirmedim. Ödevlerimi cuma gününden bitirdim. Çarşıya giderken taksiye binmiyoruz. Çarşıya giderken taksiye biniyoruz. Bu fidanı bahçeye dikmeyeceğim. Bu fidanı bahçeye dikeceğim. Evet çocuklar, konumuz bu. Olumlu ve olumsuz cümle zıt olarak düşünmeyin. Yapılmamış hali olarak düşünün. Kolay bir konu. Anladığınızı düşünüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.